F x eşittir sıfır apsis noktasında sürekliymiş. Olduğuna göre limit ifadesinin değeri kaçtır diye soruluyor. E, x yerine sıfır yazdığımızda buradan sıfır bölü sıfır belirsizliğinin gelebileceğini görürüz. Bunun için ifadeyi düzenlemem gerekiyor. Tanjant kare iki x ifadesinde sinüs kare iki x çarpı fx bölü kosinüs kare iki x çarpı üç sin kare x şeklinde yazabilirim. on altı eşitmiş. Şuradan devam edecek olursak sinüs kare iki x ifadesini de yarım açı formüllerinden dört çarpı sinüs kare x çarpı kosinüs kare x çarpı fx bölü kosinüs kare iki x çarpı üç sin kare x şeklinde açabilirim. Buradan sin kareler sadeleşir. X yerine sıfır ifadesini yazdığımız zaman dört çarpı kosinüs kare x çarpı f sıfır, şöyle sıfır yazalım şuraya da, bölü kosinüs kare sıfır ifadesi gelir. O da on altı eşitmiş. Kosinüs kare sıfırlar zaten bir değerini alır. Bir sıfır bölü sıfır belirsizliği yaratmaz bize. dört çarpı f sıfır, tabi limit x giderken sıfıra var başımızda. Eşittir on altı, bir de bölü üç vardı, çarpı üçümüz vardı, unutmayalım. dörtler sadeleşir, burada dört olur. F sıfır ifadesi de on iki eşit olur. Bizden istenen de limit x giderken sıfır altı x artı dört bölü fx'tir. sıfır artı dört bölü on ikiden bir bölü üç ifadesi bizim cevabımızdır Bursa.